Portakal, C vitamini, lif ve antioksidanlar bakımından zengin bir meyvedir. İşte portakalın bazı faydaları. C vitamini kaynağı, portakal, C vitamini deposudur. Bağışıklık sisteminin güçlenmesine, vücuttaki dokuların onarılmasına ve demirin emilimine yardımcı olur. Antioksidanlar, içerdiği antioksidanlar sayesinde vücuda zarar veren serbest radikallerle savaşarak hücre hasarını önleyebilir. Bu da kanser gibi hastalıkların riskini azaltabilir. Lif içeriği, portakal lif açısından zengindir. Lif sindirim sistemini destekler, sindirim sağlığını korur ve kabızlık gibi sindirim sorunlarını önler. Kalp sağlığı, potasyum içeriği, kan basıncını düzenleyebilir ve kalp sağlığını destekleyebilir. Ayrıca, içerdiği antioksidanlar, kalp hastalıklarını önlemeye yardımcı olabilir. Cilt sağlığı, C vitamini, kolajen üretimine yardımcı olarak cildin sağlıklı olmasına ve yaşlanma belirtilerinin azalmasına destek olabilir. Göz sağlığı, içerdiği beta-karoten göz sağlığını korumaya yardımcı olabilir. Ayrıca, portakalın içerdiği vitaminler, yaşa bağlı makula dejenerasyonu gibi göz hastalıklarının riskini azaltabilir. Kilo kontrolü, düşük kalorili olmalarına rağmen lif açısından zengin olmaları, tokluk hissini artırabilir ve kilo kontrolüne yardımcı olabilir. Ancak portakal veya portakal suyunun fazla tüketimi bazı kişilerde mide rahatsızlıklarına neden olabilir veya meyve şekeri nedeniyle kan şekerini hızla yükseltebilir. Herhangi bir sağlık durumunuz varsa veya belirli bir diyet programınızı takip ediyorsanız, özellikle doktorunuzla konuşmanız faydalı olabilir.